Evet arkadaşlar, bugün öğretmenim izin verdi. Ev görevleri kitabımızdan yeni harfe geçtik. Yeni harfimiz O. Şöyle yazılıyor. Buradan başlıyor. Yuvarlak küçük O. Burada gösteriliyor. Büyük A da böyle. Burada gösteriyor. Yapacağız. İlk buradan başlıyoruz. Merak etmeyin. Buraya yapıp hemen bitirmiyoruz. Burada da var. Sonra öbür açtı. Devam. Aslında ben yanlış dedim. Şöyle olmuyor. Şöyle gösteriyorum. Buradan başlıyor. Böyle güzel bir O oldu. Şimdi birinci satırı bitirmemiz için birazcık kaldı ve bitti. Birinci satırı yaptık. İkinci satıra geçiyoruz. Ve bir de bunu fark ettiyseniz şöyle bir şey var. Böyle bu daha çok uzun olursa bize kolaylaşıyor. Çünkü burada bakın, burada da daha kolaylaşmış. Burada 4 ama buralarda çok. Burada daha daha çok. Devam. Böyle yazılıyor. Böyle yazılıyor. Ve şu an burada bir şey yapıyoruz. Burada da göstermiyor. Nerede yapacağımızı burada gösteriyor yukarılarda. Yapın. Oldu. Olmadı bu arkadaşlar. Bir tek şu köşesi yanlış. Ayrıca hepsi de yanlış. Alt satıra geçtik.
Bu birazcık K gibi oldu burası çünkü içine girmiş. İçini şöyle yapalım. Silinir. Tamam. Silindi. Şuraya geçtik. Babamız var. Buradan başlayın diyor. Yukarıya biteceğim görünmez. Böyle yapın diyor. Devam edelim. Alt satıra geçtik. Bu son satır. Sonra büyük O'ya geçeceğiz. Bu arada O'lar çok kolay. Yuvarlak ama böyle O deyip geçmeyin. Çünkü yuvarlak yapmak birazcık zor. Bir keresinde ben demiştim, zor çıkarttı bana. Tamam. O sese bakmayın, annem baktı bir bize. Büyük O. Küçük O'yu bir çizelim şöyle. O. Büyük O'yu yapalım. Geliyor. Böyle yapıyoruz. Geldi. Büyük O'ya geçtik. Burada ben biliyorum, babam başlamadan önce söyledi. Şurayı bir daha yapayım. Olmamış. Öbür yere geçtik.
Bir de büyük O çok kolay. Çünkü böyle yol var, böyle çizginin oradan başlıyor. Oradan başlıyoruz. O yüzden kolay biraz. Buraya geçtik. Bu olmadı. Hepsine bakın. Bir de buna bakın. İyi kolum gitti. Hem bir de uzak yaptım. Oldu bu. Buraya da çiziyoruz. Bu olmadı. Yanlışlıkla. Bunlar biraz şöyle bu böyle olmuş çünkü. Alt. Ha bir de size bir şey demeyi unuttum. Bu kadar böyle iki tane şey kaldıysa iki satır. Burada da iki, burada birli olması lazımdı. Ama buraya ikili yapmışlar, tamam. Bir tek şurası yanlış çıktı. Hem bir de üçgene benzedi şöyle. Kalbe de benzemiş biraz. Bir tek şuraya silsek oluyormuş. Bir tek şuradaki şey yanlışmış. Kesin bu da yanlış. Bir tek şurası yanlış.
Güzel bitmiş bu da. Bir satır kaldı şu an. Bir tek bunda da şurası yanlış oldu. Devam edelim. Ay, yanlış tuttum. Yanlışlıkla kalemi şöyle tut yazıyordum. Devam. Bunun da bir tek şurası oldu. Sanki kask takmış gibi olmuş bu. Sırasını biraz silek. Oldu mu babamız? Birazcık iyi kalmış. Böyle yaptığından anladım. Tamam. Evet, burası bitti.